Evet, selamlar herkese. Yepyeni bir videoyla da yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda bireysel emeklilik gerçekten mantıklı mı değil mi? Buna bakacağız. Sizlerle bunu irdeleyeceğiz. Bununla ilgili sohbet etmek istiyoruz. Şimdi bireysel emeklilik deyince insanların aklına Türkiye'de yatırım geliyor. İnsanlar bireysel emeklilikte bir yatırım yaptıklarını düşünüyorlar. Elbette ki bireysel emeklilik bir yatırım çeşidi olabilir ama adı üstünde bir emeklilik planı olduğunu e, aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Yani bireysel emeklilik normalde yatırım kaç yıl için yapılır? bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl ya da bizim ülkemizde en fazla on yıl için yaparsınız. Fakat bireysel emekliliğe yirmi yaşında giren bir kişi bundan elli altı yaşında iyi ihtimalle elli altı yaşında emekli olarak ayrılacaktır. Yani yaklaşık otuz beş otuz altı senelik bir periyot düşünülüyor ve bunun bir e, yatırım olarak adlandırılmasını ben açıkçası doğru bulmuyorum. Bir bireysel emeklilik e, adı üstünde emeklilik planı. Yani emekliliğinizde sizi rahat ettirecek, müreffeh bir hayat yaşatacak, e, diğer Avrupa ülkelerinde, gelişmiş toplumlarda, gelişmiş ülkelerde e, olduğu gibi e, rahat bir emeklilik hayatı yaşamanızı, belki seyahatinizi, hobinize vakit ayırabilecek bir e, yatırım planı olarak düşünülmeli. Eğer illa yatırım e, içerisine alınacaksa. Fakat totalde e, biz burada avantajlarına bakalım. Daha önce bireysel emeklilik neden iptal edilmemeli, e, iptal etmeden önce son kez düşünün isimli bir video çekmiştik. O videoyu da kanalda var, mutlaka izleyin. Bu videoda da farklı konulara değinmek istiyorum. Nedir? Bir defa devlet katkısı var. yüzde otuzluk bir devlet katkısı var. Evet, bu devlet katkısı e, bulundurduğu değerler itibariyle, şu an elimizdeki veriler itibariyle e, veriler itibariyle enflasyonun gerisinde kalıyor. Burada ben son beş yıllık bir periyoda baktım. Periyotta e, resmi enflasyon yüzde iki yüz yetmiş dokuz, devlet katkısı fonlarının iki tane zaten hmm, seçeneğimiz var. Bütün sözleşme firmalarında bu şekilde. Birisi katılım katkı, diğeri de katkı. Yani biri faiz hassasiyeti olan için, biri de faiz hassasiyeti olmayan için. Burada iyi getireni ölçek alırsam yüzde iki yüz otuz beş getirmiş. Evet, devlet katkısının Uzun vadede enflasyon karşısında yenildiğini görüyoruz. Ancak yine de yüzde otuzluk sözleşmenize bir destek yaptığını, her yüz liranıza otuz lira eklendiğini ve bunun da yirmi sene otuz sene sözleşmeniz boyunca sona erene kadar devam edeceğini ve o paradan da para kazandığınızı lütfen unutmayın. Ama son beş yılda maalesef enflasyonun gerisinde kaldığını söylemek doğru olacaktır. Diğer taraftan devlet katkısını bir kenara bıraktığımızda eğer bir para biriktirme alışkanlığınız yoksa, aldığınız parayı doğrudan harcıyorsanız bireysel emeklilik sizler için çok avantajlı. Çünkü burada zorunlu bir tasarruf yapmış oluyorsunuz ve uzun vadeli bir birikim yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla yıllar geçtikçe sözleşmeniz güçlenmeye başladıkça, sermayeniz artmaya başladıkça katlanarak giden bir kar topu gibi buradaki birikiminiz büyüyor ve her geçen yıl sizin için daha fazla bir değer elde etmeye, daha fazla bir değer ortaya çıkarmaya başlıyor. Bu da ayrı bir avantajı. Bunun haricinde tabii ki buraya yatırdığımız parayı biz sadece buraya yatırıp bırakmıyoruz. Bakın burada garanti emekliliğe ait fonlar var. Sadece bu fonlarla, sözleşme şirketimle alakalı fonlarla bağlı kalmak zorunda değilim. Farklı şirketlerin fonlarında yatırım yap, yapabiliyorum. Örneğin burada hisse senedi E Y F fonunda son beş yılda yatırım yapan bir yatırımcı garantide yüzde altı yüz yirmilik bir getiri sağlamış. Sadece kendi katkı payı ödediği paradan kazandığı bu. Bunun yanında devlet katkısının da getirisi oluyor ve hepsi toplanıyor. Ciddi bir rakam yapıyor. Tabii ki siz illa hisse senedine yatırmak zorunda değilsiniz. Farklı fonları da seçebiliyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi eğer ben buna vakit ayırmak istemiyorum, kardeşim ben bununla vaktimi harcayamam diyorsanız da değişken fonlara geçersiniz ve rahat rahat biriktirmeye devam edersiniz. Önemli olan burada inanın çok uzun vadeli bu işi yapmak, uzun vadeli düşünmek, mentaliteyi çok uzun vadeli kurmak ve sabırla beklemeye devam etmek. Burada da majör değişiklikler, işte bakın şu anda bir seçim durumu var. İkinci tura kalmış bir seçim var. Bu seçim majör ekonomik değişikliklerde gerekli fon değişikliklerini yaparak sonuca ulaşabilirsiniz. Bir de bunun yanında fon demişken ben size Takasbank verisini, yani BEFAS'ta işlem gören Takasbank verilerinden son beş yılda en çok kazandıran bireysel emeklilik yatırım fonlarını göstermek istiyorum. Bakın burada tabii ki başı katılımlar çekiyor. Biz işin o kısmında yokuz. Katılımları geçeceğim ama şurada Signa Sağlık Hayat Emekliliğin birinci hisse senedi yatırım fonu. Bakın beş yılda yüzde sekiz yüz on iki getirmiş yatırımcılarına. Yani sadece paranızı buraya yatırıp Signa Sağlık Hisse Senedi fonu alsaydınız yüzde sekiz yüz on ikilik bir getiri kazanmış olacaktınız beş yılda. Onun haricinde devam edersek yine B N P Paribas'ın katılımı var. Katılımlara bakmak istemiyoruz dedik. Koç İştirak Endeksi var. yüzde yedi yüz elli sekizlik bir e, getiri sağlamış yatırımcılarına beş yılda. Ee, yine hisse senedi fonları ve değişken fonlar ortaya çıkıyor. İkinci sayfaya da geçtiğimde burada yine bir hisse senedi fonu Garanti'nin yüzde altı yüz altmış beş ile başı çekiyor. Ee, altın fonları var. Altın fonu bakın altı yüz kırk bir getirmiş. Ee, uzun vadeli düşündüğünüzde zarar etme şansınız yok. Hatta çok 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 fazla kar edebilirsiniz ve inanılmaz bir finans bilgisine de ihtiyacınız yok. E, zarar ettiren var mı diye baktığımızda ise şöyle sayfayı genişletirsek beş yılda gördüğünüz gibi zarar ettiren neredeyse yok. Sebebi de şu. Zarar eden fon yok. Sebebi de şu. Tabii ki beş yılda baktığınızda enflasyonun gerisinde kalan rakamlar var ancak çok uzun vadeli periyotlarda yatırım yapıldığında zarar ihtimali ortadan kalkıyor. Peki her şey pozitif mi? Yani her şey bu kadar süper mi? Hayır değil. Her zaman söylediğimiz gibi bes bir emeklilik planı. Ayrıca yatırımlarınızın olması gerekiyor. Ayrıca tasarruflarınızın olması gerekiyor. Ve burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın TEFAS fonlarına geçtim. Yani nedir? TEFAS bireysel emeklilik haricinde, BEFAS'tan farklı olarak bireysel emeklilik haricinde alabildiğiniz, doğrudan bankanızın yatırım hesabındaki paranızla talimat vererek alabildiğiniz fonlar var. Yani bütün birikiminizi, bütün tasarrufunuzu BES'e yatırmanızı zaten tavsiye etmediğimi daha önceki videolarda söylemiştim. Burada da kalan tasarruflarınızı değerlendirebileceğiniz diğer alanlara bakıyoruz. Bakın zirvede, beş yıllık zirvede Tacirler Portföy Değişken Fon var. beş yılda yüzde bin beş yüzlük bir getiri sağlamış. İnanılmaz bir getiri bu. Ve bunun gibi yüzde bin getiren yine var. BEFAS fonlarına göre daha yüksek e, getiriler de mevcut. Yani hiç yatırımdan anlamıyorsanız atıyorum aylık tasarrufunuz iki bin liraysa bin lirasını bes sözleşmenize bağlayıp e, bin lirasıyla da buradan TEFAS'tan beğendiğiniz fonları alarak da getiri elde etme şansı yakalarsınız. Hep pozitif şeylerden bahsetmek istemediğimi söylemiştim. Çünkü videonun adı bes gerçekten mantıklı mı? Ee, negatif kısmı, yani stopaj olayına da bakalım. E, stopaj kesintinin çok olduğunu söylüyorlar. Ben size kendi sözleşmemden daha önce bu sözleşmeyi paylaşmıştım sizlerle bir videoda.
Kendi sözleşmemden bir şeyle devam etmek istiyorum. Bakın burada stopaja tabi getiri diye bir açıklama yapıyor bana. Garanti emekliliğin e, bireysel emeklilik birikim özeti. Diyor ki birikiminiz ile sözleşmenize ait ana para arasındaki fark. Sözleşmeniz için bu tutar kırk iki bin lira. Yani şunu söylüyor. Ben bu, bu bireysel emeklilik e, sözleşmeme yirmi bin lira para yatırmışım. kırk iki bin liralık bir getiri elde etmişim. Sadece bu yatırdığım yirmi bin liranın fonlardan e, kazandığı para bu. Devlet katkısı bu kırk iki bin liranın içerisinde yok. Devlet katkısının stopajla bir ilgisi yok. Onu unutalım. yirmi bin lira yatırmışım. kırk iki bin lira işte altın fonu almışım. Bireysel emeklilik fonu almışım. kırk iki bin liralık bir kar elde etmişim. Ve bunu e, sistem diyor ki bu stopaja tabi bir gelirdir. Yani bundan bir vergilendirme yapacağız biz çıkarken senden ve bu parayı bize ödeyeceksin. Peki ne kadar? Hemen bunu da diye baktığımızda şunu görüyoruz. Yine garanti emeklilik diyor ki sistemden on yıldan önce çıkmanız durumunda yüzde on beş. Yani az önce gördüğünüz bu kırk iki bin liradan eğer ben şu on yıldan şu an çıkarsam, on yıldan önce çıkarsam yüzde on beşlik bir e, stopaj kesilecek. on yıldan sonra çıkarsam elli altı yaşına gelmeden e, yüzde on kesilecek. Emekliliği hak ettikten ya da vefat veya maluliyet durumunda çıkarsan da yüzde beşlik bir stopaj ödeyeceksin diyor. E Bizim hedefimiz zaten emeklilik. Ben emekliliği bekleyeceğim. iki bin yüz liralık bir yüzde beş kaba hesapla iki bin yüz liralık bir stopaj ödeyeceğim. Ödeyeceğim stopaj bu. Yani tabii ki benim e, buradaki gelirim yıllar içinde arttıkça belki kırk iki bin lira değil dört yüz yirmi bin liraya geldiğinde tabii ki stopajım daha fazla olacaktır. Ancak yüzde beş ödeyeceğim. Daha önce çıkarsam da yüzde on ödeyeceğim. Bu yüzden biz çıkmamayı tavsiye ediyoruz. Kalmayı tavsiye ediyoruz. Yani aklımıza gelen kabaca mantıklı mı denildiği zaman evet devletin bir iyi niyeti var. yüzde otuzluk bir katkısı var. O katkıyı da yine hisse senedinde kendince bir fonda değerlendiriyor. Neticede paranız yatmıyor. Siz katkı payınızı ödüyorsunuz. Onu fonlara yatırıyorsunuz. Hepsinden bir getir harmanlanıyor. Ve zorunlu bir yatırım. Yani her ay maaşınızdan kesiliyor. Dolayısıyla para elinize geçmeden oraya geçtiği için bunu hissetmiyorsunuz bile belki.
Dolayısıyla stopajı da düşündüğümüzde eksi yönleri olmasına rağmen uzun vadede güzel bir emeklilik planı için bence bireysel emeklilik kesinlikle ama kesinlikle mantıklıdır ve hepimize, hepinize tavsiye ediyorum bunu. Bunun yanında tabii ki ara ara bireysel emeklilik fonlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da zaten hep birlikte bu kanalda yapıyor olacağız. Kanalımızı da şöyle bir tanıtırsak bu kanalda bireysel emeklilikle ilgili her şeyi bulabileceğinize dair emin olabilirsiniz. Yeni videolarla, haftalık en çok getirenlerle, şimdi yeni başladığımız bir seride her hafta en çok ne getirdi? Ee, tabii ki biz sürekli fonlarda değişiklik yapılmasını her hafta e, kısa vadeli değişiklikleri tavsiye etmiyoruz. En azından şöyle altı aylık, bir yıllık majör değişikliklere bakarak ekonomide e, bu değişiklikleri